Merhaba, ben Bülent Alkış. MEV Koleji'nin değerli öğrencileri, kıymetli öğretmenleri, hepinizin 27 Mart Dünya Tiyatro Günü kutlu olsun. Sahnelerde görüşmek üzere.
Merhaba MEV öğrencileri, ben Ali Çelik, tiyatro oyuncusuyum. Bugün 27 Mart. Bugün biz tiyatrocuların sevinçli bir günü, mesleğimize dikkat çektiğimiz bir gün. İleride sizler de farklı mesleklerde olacaksınız. Mesleğiniz ne olursa olsun lütfen hayatınızda sanata bir yer ayırın. Sanat güzelleştirir. Sanat hayata farklı bir açıdan bakmayı öğretir bize. Sevgiler.
Herkese merhaba. Bugün 27 Mart Dünya Tiyatro Günü. Ülkemizde de dünyada da tiyatro günü 2 senedir buruk kutlanıyor. Çünkü herkes evinde. Bizim evimiz sahnedir aslında. Ve biz evimize dönemediğimiz için de buruk da olsa kutlamaya çalışıyoruz. Ama her şeye rağmen birlikte kutlayabileceğimiz günlerin hayalini de kuruyoruz. Bu hayali hep beraber kurmalıyız diye düşünüyorum. Bu vesileyle tiyatroya gönül veren sizlerin, bizlerin, herkesin Dünya Tiyatro Günü kutlu olsun. Bugüne kadar nasıl olduysa bugünden sonra da beraber kutlu olacak. Buna inanıyorum. Hoşça kalın.
Sevgili MEV öğrencileri, hepinize merhaba. Ben Barış Aksavaş.
Ben Ferahi Aksavaş.
Ben de Atlas Aksavaş.
Dünya Tiyatrolar Gününüz kutlu olsun. Tiyatro insanı insanla, insanca, tiyatro insanı
İnsanla,
Yani
insandan, insanla, insansan,
insandan, insanca, insan olan, insanla, insana,
ya.
tiyatro insanı insandan, insan, insancan, insanca.
insanda, insanca, insanca.
Bir dur bir dakika.
Ha.
Tiyatro insanı insanı insanla anlatan en güzel sanattır.
Dünya
Dünya
Ya Tiyatrolar
Tiyatrolar Gününüz kutlu
Tiyatrolar Gününüz kutlu
Gününüz kutlu olsun.
olsun.
olsun.